Bugün sizlere bu ismini bilmediğimiz hareketi anlatacağız. Bu harekete başta alışmak için bacaklarımızı buraya geçirebilmemiz gerekiyor. Onun için karın kası ve bacak esnekliğimizle bu hareketi bu şekilde yapıyoruz ve bacaklarımızı takıyoruz. Başta daha zor olduğu için ayaklarınızı sürtebilir, destek alabilirsiniz buradan. Veya ayağınızı yandan alıp ondan sonra düzeltebilirsiniz hangisi kolay geliyorsa. Bunu yapıyoruz. Ondan sonra ellerimizi bırakıyoruz ve yavaşça sallanmaya çalışıyoruz. Başlarda bu şekilde sallanma korkusunu yenin. İlk olarak bacağımızı demire asabilmemiz gerekiyor. Onun için de belirli bir gücümüzün olması gerekiyor. Karın kası ve bacak esnekliğiyle bacakları suratımıza çekip demire takıyoruz. Dene şimdi. Evet, bu şekilde bacakları taktıktan sonra elleri bırakıyoruz. Bırak elleri. Ve başta bu şekilde asılı kalabiliyoruz mu? Bunun korkusunu yenmeye çalışıyoruz. Bu harekete başta hızlı girmek zor olduğu için bu hareketi parça parça çalışıyoruz. Bacağı tak. Bacakları geçirdikten sonra elleri bırakıyor. Ve belinden ve karnından tutuyorum, destek oluyorum. O da kollarıyla kendisini sallıyor. Şimdi gördüğünde bırakacak. Evet. Bu hareketi yaparken belinizi esnetin ve karşıyı gördüğünüzde ayakları bırakın, zaten hareket oluyor. Bu hareketi çalıştığınız yerlerde, yanlarda tutabileceğiniz bir engel varsa bu şekilde hareketi yapabilirsiniz. Aynen bu şekilde hareketin iniş kısmına alışabilirsiniz. Bu hareketin olayı zamanlama olayı. Eğer iyi bir şekilde sallanırsak ve zamanında ayaklarımızı bırakırsak hareketi gayet rahat yaparız. Ellerle kollarımızla bu şekilde sallanıyoruz ve göğsümüzü açıyoruz. Bu şekilde göğsümüzü kollarımızla beraber açarken karşıyı gördüğümüzde bacaklarımızı kurtarıyoruz ve bu şekilde iniyoruz. Şimdi Beril'in sallanmasını kolaylaştırarak bu hareketi yapacağız. Sark aşağı. Evet. Şimdi karşıyı gördüğümde zaten istemsizce bile hareket oluyor yani. Sadece iyi sallanmanız gerekiyor ve göğsü açın, karşıyı bakın. Sırtımdan uzaklaştırıyorum, karnımdan yakınlaştırıyorum ve şimdi bırakıyor. Bu şekilde hareketi çok kolay yapabilirsiniz. Yeter ki bir arkadaşınız olsun. Yaparsınız böyle. Şimdi hareketi sallanmadan, yani tek seferde hız alarak yapmaya çalışacağız. Bundaki olay, bacağımızı taktıktan sonra duruyoruz ve bir tane barfix çekip olabildiğince kolları uzatıp göğsü açıp uzaktan bir şekilde, yani uzaktan alarak dönmeye başlıyoruz. Çek barfix'ini. Bırak. Aynen bu şekilde Bacaklarla sarktıktan sonra iki üç tur sallanarak hız aldıktan sonra yapmaya alıştıysanız şimdi tek seferde harekete girmeye çalışıyoruz. Bacaklarımızı takıyoruz ve bu şekilde barfix çekip barın üstüne çıkıyoruz ve kollarımızı uzatıp bu şekilde harekete giriyoruz. Barfix'i çekiyoruz. Yukarı kalkıp kolları olabildiğince geriden uzatarak göğsü açıyoruz ve direkt dönmeye çalışıyoruz. Buna da alıştıysak şimdi direkt sallanarak harekete giriyoruz. Bu diğerlerine göre bayağı zordur ama yaparsanız çok güzel hız alırsınız. Barı tutuyoruz. Sarktık. Vücudumuz öne geldiğinde ayakları suratımıza çekiyoruz. Bu şekilde bir hareket yapıyoruz. Geldi. Ayaklar suratımızda, geriye doğru geliyoruz. Ve onu yaptıktan sonra ayaklarımızı barın üstüne çekiyoruz. Geldim. Geldim. Evet. Biraz daha sallanabilmen gerekiyor.
Evet. Ben de öğrenemedim daha.
Bir daha yap. Barın üstüne çık. Kolları aç. Biraz daha iyi. Aynen.
Aynen. Bu şekilde öğrenebilirsin. Öğretiyorum.
Tebrikler. Sen de yap.
Great. Elimde, <laughs> elimde ben yapamıyorum.
Evet. Evet. Olmadı. Neden olmadı? Hemen onu görelim. Baran daha demin hareketi yapamadı. Çünkü kollarını kullanmadı. Kollarını uzatması gerekiyor. Kendini çekeceksin yukarı. Ve kendini yukarı çektiğinde kolları uzağa atacaksın. Ve bu şekilde olacak.
Evet.
Evet.
<laughs> Aduket.
<laughs> Yaptım.
Şimdi kolları aç. Lanet olsun. <laughs> Tamam, yap. Kendini bak. Yukarı çekmen lazım. Kollarını bu şekilde yukarı uzatacaksın ve kollarını hep açık tut. Genişten dön böyle. Barın yakınından dönersen dönemezsin yani. Hız alamazsın. Hadi. Aynen. Daha iyi. Daha güzel. Olacak.
Evet.
Yavaş yavaş.
Tebrikler. Tamam. Tamam. Komple kend. Tamam. Oradan biraz sallanmayı al. Şimdi çekip yapacaksın. Çok güzel. Bravo. Ve Çok güzel. Bravo. Ve bu harekette bu şekilde. Hareketin ismini bilmiyoruz ama hoş, tatlı bir hareket. Bu şekilde öğrenebilirsiniz. Başka istekleriniz olursa yorumlarda bekliyoruz. Videoyu faydalı bulduysanız da beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.